Özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor Şarkıları sosyal medyada Milyonlarca kez izleniyor Ancak hepsi uyuşturucuya özendiren Gençleri zehir kullanmaları için Teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sınayamazlar onlar Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar Anlatsam yargılarlar Umudum masamdaki sakin Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Duramazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar, onlar anlasam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz onlar. Ben tırmanırım emekler onlar yoksa yar emekler olmaz Abi dayı baba kral her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatım sız kara göz anca sövündürün beni Ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti enayini Nati muti taz taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar ki çözemez bizi Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar Anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar